Merhaba arkadaşlar, S P K'dan müjde gelen bir akşamdan sonra yine yeni halka arzımızdan sonra bir gün sonraki açılış verilerini sizlerle paylaşacağız. Özellikle halka arz hisselerindeki canlı verilere ve tavandaki tabandaki alış emirlerine bakacağız ama öyle tavan taban pek yok. Bir Odin Teknoloji son halka arzımız tavanda seyrediyor. Alves artı ikilerde canlıdan baktığımızda, Mogan artı üç buçuklarda, öyle tavana giden ya da tabana giden başka hissemiz yok desek yeridir. Biliyorsunuz dün gece itibariyle S P K I C Intera S halka arzını onaylamıştı. Sabah saatlerinde detaylı bilgileri sizlerle paylaştık ama bugün yine onaylı izahname geldiğinde daha detaylı bilgileri paylaşırız. Odin Teknoloji'nin ikinci işlem günü tavan serisine yüzde sıfır nokta sıfır iki oranında satışla başlamış. Dün daha kötüydü. Dün yüzde sıfır nokta elli beşti. Toplamda yüzde sıfır nokta altmış bire ulaşmış durumda el değiştirme oranı bugün sabah açılışı itibariyle ve şu an tavanda altmış sekiz milyon yedi yüz doksan bin lot alış emri var arkadaşlar. Öyle kolay kolay bitmez. Halka arz güncel profiline de teşekkür ediyoruz. Ama şöyle bir diğer halka arzlarımıza baktığımızda dünkü kapanış verilerine göre bakın dün Artemis taban kapattı. Patek eksi yedilerde kapattı. Şu an TradingView on beş dakika gecikmeli geliyor verileri ama ben canlıdan baktığımda yani halka arz hisselerinde özellikle o tavan serileri, tavanda bekleyen milyonlarca lotlar bitmiş durumda. Bakın Alves artı birlere kadar gevşemiş durumda şu an. Odin tavanda, Mogan artı üçlerde, Artemis nötr desek, eksi bir desek yeridir. Patek eksi birlerde. Yani bu gidişat yeni halka arzlarla beraber eski halka arzlarının hani pabucu dama atılıyor derler ya, aynı o durumda olma durumuna geçiyor gibi bir şey arkadaşlar. Biz bugün I C Intera yeni halka arz hakkında detaylı bilgileri, kaç kişi katılırsa kaç lot düşer, onaylı izahnamedeki fon dağıtım, gelen parayı ne yapacaklar, bunların detaylarını da sizlerle paylaşırız. Tekrar edelim, Odin Teknoloji ikinci işlem gününe tavanda altmış sekiz milyon lot alış emriyle başlamış durumda. Gayet güzel, gayet iyi. Takip edeceğiz. Biz buradayız. Görüşürüz.